Sayın Fendoğlu.
Teşekkür ederim başkanım. Tüm Engelliler Günü'nü kutlarım. Tarım Bakanımızın da dikkatine. İyi tarım uygulaması çiftçilerin ve tüketicilerin korunması için uygulanan en kapsamlı projelerden birisidir. İyi tarım uygulamasında Türkiye üçüncüsü olan Malatya'da bu uygulamadan yararlanmak için çiftçilerimiz toprak tahlili, meyve kalıntısı analizi yaptırmış, Tarım Bakanlığımız tarafından onaylı firmalardan sertifika almış ve danışmanlık ücretleri için borçlandırılmışlardır. Bakanlık tarafından dokuz Kasım iki bin on dokuz tarihinde yayımlanan Resmi Gazete'de iki bin on altı yılından itibaren üç yıl üst üste iyi tarım uygulaması yapan çiftçilerimiz dördüncü yıl bu iyi tarım desteğinden yararlanamazlar ibaresi gelmiştir. iki bin on altı yılından itibaren iyi tarım işlemlerini yerine getiren iki bin on dokuz yılında yayınlanan bu genelgeden dolayı Malatya'da yaklaşık yedi bin çiftçimiz destek alamayacak, dolayısıyla borçlarını ödeyemeyecek ve icralık olmalarına sebep olacaktır. Bu genelge tekrar gözden geçirilip